Kosekant bir bölü sinüs demektir. bir bölü sinüs n derece dediğimiz zaman n'e birden itibaren değer vermeye başladığımızda yüz seksene geldiğimiz zaman yüz seksen derecenin sinüsü sıfır yapacaktır. bir bölü sıfır tanımsız olduğu için bu dizinin elemanı ortaya çıkmaz. Dolayısıyla bu dizi belirtmez. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. N eşittir bir için birinci terim bir bölü iki, ikinci terim bir bölü iki artı bir bölü dört, üçüncü terim bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz olacaktır. Az sayıda terim toplandığı için formül kullanmaya gerek yok. Topladığımız zaman üç tane olduğu için üç bölü iki, iki tane olduğu için iki bölü dört yani bir bölü iki, bunu da bir bölü sekiz diyebiliriz. Buradaki toplam dört bölü ikiden iki yapar. bir bölü sekiz ile topladığımız zaman on yedi bölü sekiz eder. Doğru cevap C seçeneğidir. Sabit dizi olduğuna göre n'li ifadeler yok olacak. Burada da katsayıların oranları birbirine eşit olmalıdır diyebiliriz. Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsak eksi bir ile eksi iki de bir bölü iki yapsın. Buradan b eşittir iki çıkar. B'nin değerini buraya yazdığımızda burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda a eşittir dört çıkacaktır. Topladığımızda da sonuç altı olur. Doğru cevap D seçeneğidir. İndis olarak yirmi, yirmi dört ile on altının tam ortasındadır. Öyleyse geometrik dizideki özelliği kullanabiliriz. A yirminin karesi eşittir A on altı çarpı A yirmi dört olur. Burada bunun karesi on beşin karesi on beş çarpı on beş diyebiliriz. A on altı çarpı buraya da kırk beş dedik. on beş ile kırk beş sadeleşti üç oldu. üç ile on beş sadeleşti beş oldu. Doğru cevap B seçeneğidir. Kesrin payı çarpanlarına ayrılırsa bu şekilde yazılır. Bölü n artı yedi dediğimizde bunun negatif olması isteniyor. sıfır yapan değerler eksi yedi, sekiz ve eksi ikidir. Tablo yaptığımızda buradaki değerleri bu şekilde yerleştirdiğimizde baş katsayılar pozitif olduğu için artıyla başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi dediğimiz zaman bizden negatif kısım isteniyor. Burası zaten iptal edebiliriz. Çünkü n pozitif tam sayı. Eksi ikiden de büyük olan burada en büyük, en küçük değer birdir. birden başlayarak yediye kadar olan değerleri alırsak burada negatif terimler çıkar. yedi tane vardır. Doğru cevap A'dır. S n eksi S n eksi bir eşittir A n diyebiliriz. Mesela birden ona kadar olan sayıların toplamından birden dokuza kadar olan sayıların toplamını çıkardığımızda onuncu sayı kalır. Burada da toplamları bu şekilde çıkartırsak birbirinden en son kalan terim olacaktır. N cinsinden olduğu için genel terim olacak. S N yerine burada n kare artı beş n yazalım. Eksi diyoruz. Burada da n yerine n eksi bir yazarsak n eksi birin karesi artı beş tane n eksi bir olacaktır. Düzenleyelim bunu.
N kare eksi iki n artı bir artı beş n eksi beş. N kare artı üç n eksi dört oldu. Başında eksi olduğu için bu şekilde açarsak n kare artı beş n var. Buradan da eksi n kare eksi üç n artı dört olur. Bunlar da birbirini götürdüğünde iki n artı dört kalacaktır. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir. İlk n terim toplamından bir öncekine kadar olan toplam çıkartıldığında son terim kalır. Burada S n'i aynen yazdık. N yerine n eksi bir yazdığımızda da bu çıktı. beş üssü n eksi bir, beş üssü n bölü beş. Yani burada kuvvet bir olduğu için bu şekilde yazılabilir. Parantezleri açarak dağıtalım. üç bölü dört çarpı beş üssü n eksi üç bölü dört. Burada da üç bölü dört çarpı beş üssü n. Paydadaki beş ile dört çarpılınca da yirmi olacak. Eksi ile eksi artı yaptı. üç bölü dört. Bunlar birbirini götürür. Burada da payda eşitlersek beş ile genişletelim. beş kere üç on beş. üç çıktı on iki. on iki bölü yirmi çarpı beş üssü n oldu. Sadeleştirelim. dörde böldüğümüzde burası üç, burası da beş olacaktır. Yine burada üstler, e, tabanlar aynı olduğu için üstler bu sefer bölme işleminden dolayı çıkarılabilir. üç çarpı beş üssü n eksi bir olarak yazılabilir. Doğru cevap A seçeneğidir. İlk altı terim toplamı S altı eşittir A bir çarpı R üssü altı eksi bir R eksi bir şeklinde yazılabilir. Burada R dediğimiz ikidir. ikiyi buraya bu şekilde yerleştirebiliriz. A bir yerine bir bölü dört, iki yüz altı altmış dört yapar, bir çıktı altmış üç olacaktır. Alt taraf iki eksi birden bir gelir. Sonuç altmış üç bölü dörttür. Burada şıklarda yoktur cevap. Ancak buradaki toplamı çarpım olarak düşünürsek o zaman cevabımız B seçeneği olur. Şöyle ki birinci eleman bir bölü dört, iki ile çarptığımızda bir bölü iki, sonraki bir, tekrar iki ile çarpıyoruz, iki ile çarpıyoruz ve sekiz oluyor. İlk altı eleman bu. Çarpımlarına baktığımızda bu şekilde sadeleşirler. bir çarpı sekizden de sekiz gelir.